Ha? İyi de hayır, bana dayandırınca bana dokundu yani. Ama çok basit bir şey ya. Çok basit bir şey de böyle arada kalmak falan canımız sıkıyor ya.
Şimdi bir de şöyle bir şey. Bize Okan bunu söylemeseydi, biz bunu yemezdik zaten.
Ya evli seviyorum bir şey de.
Biz yine yemezdik yani.
Ya ne fark et? Hayır sorun o değil ya. Şakanın yenip yenmemesi değil.
Ufacık şeyler, hani kıvılcım bekliyorlar kavga çıkartmak için. Cankan bu böyle yani. Anladın mı? Ufacık bir şey burada çok büyük kavgalar çıkabilir yani. Ve insanlar tetikte zaten saldırmak için bahane arıyorlar. Oyun bile kavgaya dönüşebiliyor yani küçücük.
Yani canım sıkan o ya. Çok basit bir şey kavgaya dönüşüyor yani.
Elektrik alamıyorlar ya ondan işte. Çatacak yer arıyorlar.
Reyhan bir kez daha söyleyeyim. Bu arada dün senin ismin geçti.
Yok, ben senin olmadığını biliyorum zaten.
Hayır benim olmadığım değil. Ben de senin ismini telaffuz ettim. Yani şunu söyleyeyim yani erkekler evinde konuşurken hepimiz konuştuk. Kim olabilir işte Okan'a kim yakındı diye düşündük. Böyle isimler geçti, telaffuz ettik ama hani kötü bir niyetle değil.
Heh. Hatta böyle.
İnsanların kusurlarına dalga geçiyorsun. İnsanlar da senin kusurlarına dalga geçtiği zaman bozuluyorsun.
Of.
Peki Armran öyle olalım.
Of.
Hiç benimle şu anda bile konuşma, muhatap bile olma, patavatsız insan.
Patavatsızlıkla ne alakası var?
Dobra insan.
İçlerine kusuyorlar. Takside öğrenmeyeyim diye herhalde.
Galiba.
Galiba. Sen benimle konuşma. Bak arkaya yastık oldu.
Ay teşekkür ederim arkadaşlar.
Konuşma benimle. Artık sen muhatapım bile değilsin. Olmayacaksın da bundan sonra. Benim hayatımda İmran diye bir kişi yok. Ben senin arkadaşın değilim.
Dostunum bak, dost acı söyler.
Dost bir de. Bir de daha derinden giriyorsun.
Acı söyler.
Vallahi ben senin hiçbir şeyin değilim. Gel ya. Üstüme saldırdı. Bu. Hatta o.
Şu mu yoksa?
Ya şu. Şu şu. Şu.
Ayıp oluyor. Ayıp oluyor artık.
Şu. Şu. Konuşmak istemiyorum artık bunlarla, muhatap bile olmak istemiyorum Berrin. Konuşma. İkimize hakaret etti Berrin.
Ne dedi? Ne dedi?
Bana çok şişkosun dedi.
6 tane şahidim var benim.
6 tane şahit senin neyine yarar? Kızım burada herkes oyun oynuyor.
Benim sözlerim senettir ya.
Ha!
Bellediler ya ajan.
Onu sen söylemedin ki ben söyledim.
Ama beni bellediler.
Biri diyor ispiyonlamış bizim diyor oyunumuzu falan filan diyorlar.
Hı.
İşte evin en küçüğü diyorlar.
Ajanı bulduk, ajanı bulduk diyorlar ya.
Ajanı bulduk, ajanı bulduk, evin en küçüğü, küçük ajan falan diyorlar. Okan'a söylüyorlar. Hatırlıyor musun? Ben söylemiştim Okan'a. Böyle böyle çok merak ediyorum bir şey bir şey yapacaklar. Bayılma numarasından sonra.
Ama o ortaya çıkmıştı zaten.
Bayılma numarası yaptı ya.
Hı hı.
Ondan sonra ben söyledim ya. Aslında şeyi çok merak ediyorum ben. Acaba yatağın altına girecek de nasıl nefes alacak orada, ne yapacak acaba?
Hı.
Hani bence tam tersi.
Ha, onu duymuştur belki.
Okan'a söyledim, hatırlamıyor musun sen?
Tamam, hatırladım.
Okan onlara gitmiş söylemiş.
Duymuştur değil.
İnşallah bir şey söylerler.
İnşallah bir şey söylerler. Bak bu sefer ben onlara nasıl cevap veriyorum.
Her şeyi benden belliyorlar zaten. Bırak benden bilsinler, ne olacak?
Hayır canım, onlar çatacak insan arıyorlar.
İşte.
Gelsinler bir de bana çatsınlar bakalım. Kendileri de büyümemişler daha ama.
Hı.
Yaptıkları oyunlardan belli zaten. Zeka seviyesinin kaç oldukları. İlkokulda yapıyordum ben onları. Ortaokulda dikkat çekmek için yapılan oyunlardı. Dedim daha inandırıcı bir şey yapsaydınız diyor. Nasıl ters ters cevap veriyor gördün mü? Ha onu biliyorlarmış da inanmazlarmış öyle bir şeye. Millet parayı nasıl verdiğine bile şok oldu. İnanamadı. Senin nasıl bir insan olduğunu bilmiyor mu insanlar artık?
Ama işte her şeyi benden biliyorlar ya, bilsinler. Mutlu olsunlar.
Çok fazla oluyorlar ama artık yani.
Boş ver.
Yani insanın bir sabrı var.
Ben işimi rahatlattım.
Hani insanın artık o sabrını da zorluyorlar. Allah yüreklerine merhamet versin yani. Sevgi versin. Bu kadar hinayetlik, bu kadar art niyet, bu kadar kötü düşünce. Böyle bir şey olmaz ya. Gitgide artıyor ya şeyleri.
Kinleri, nefretleri.
Gitgide hırslanıyor, gitgide böyle sinir yapıyorlar. Allah'ım böyle bir kıskançlık, bir kıskançlık. Haftaya da artık birinci olursam bunlar ne yapacak bilmiyorum. Öfkelenmek, karşındakine gıcık gıcık davranmak mı rakiplik demektir?
Yani insanlar durduk yere neden kin duyarlar Aynur? Yani normal insanlar neden kin duyar ki karşısındakine, yani durduk yere?
İşte bilmiyorum ben. Ben hiç öyle bir şey yaşamadığım için ya da öyle bir insana kin duymadığım için. Ha elektrik alamamışımdır, hakikaten sevmemişimdir ama
Yani kin duymuyorlardır da antipatik. Yani sonuçta birbirinizi sevmek zorunda değilsiniz.
tabii ki sevmek zorunda değiliz ama şimdi ben onların her yaptığı şey bana batmıyor yani.
Sen Ebru'ya şey mi demiştin? Kadın, kadın, kadın diye.
Ha kadın dedim.
Ona işte bozulmuş.
Tamam ona bozuldu da hani nedir anlamadım ben hani hala. Güttüğü şey nedir onu anlamadım. Kadın kelimesi nedir ya? Kişisel bir hakaret midir yani? O
Sen nasıl kadın olacaksın mı dedin? Öyle bir şey mi?
nasıl kadın olacaksın sen dedim. Kahveyi döktün dedim. Bir de kadın olacaksın dedim.
İşte demek ki bozulmuş.
Bozulsun. Ne güzel de söyledim işte oh.
Tuzlu kahve çok iyiydi ya.
İşte bir de kadın olacak. Kahve yapmayı bile beceremiyor. Tuzlu kahve yapmış getirmiş buraya. Bütün kahveler ziyan oldu.
Canım arkadaşlarım, buyurun.
Ben yok. Yok midem bulanıyor.
Tabii ki.
Allah'ım içemiyorum. Tuzlu be bu. Tuzlu bu.
İkinci vezirimi aldım.
Kahveler tuzlu, içmeyin. Bir de yuttum ya. İç iç.
Ben yapsam annem bana da öyle söylerdi. Yemek yaparım, beceremem yemek yapmayı. Bir de derdi evleneceksin de kadın olacaksın sen, göreceğim ben de derdi. Bu kötü bir şey değildir yani. Kişisel bir hakaret değildir yani.
Ama işte demek ki rencide olduğunu hissetti ki.
Tabii demek o kendini genç kız olarak görüyor sanırım.
O yüzden tepki gösterdi.
Kadın deyince zoruna gitti bir anda. Ben onun öyle düşüneceğini bilerek ya da bana böyle sonradan kin besleyeceğini bilerek söylemedim ki. Zaten o olmasaydı başka bir sebepten dolayı gene bozuşurduk yani. Çünkü hakikaten dediği gibi çok zıt karakterde insanlarız biz onunla. Ben onun gibi olamam, o benim gibi asla olamaz.